Birden webcam'ini açtı. Bana
Dur bir dakika, funky varsa izlerim ben bunu.
Hareket yaptı. Şok.
Kendini oynatıyor. Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam doksan altmış doksan. Amanın son sıcacık o belini sarsam.
w w w nokta bomba bomba nokta com.
doksan altmış doksan vücudum var. Bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum var. Bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak.
H, H Project güzel, Project güzel yapıyordu bunu.
Arkadaşlar herkes hoş geldiniz videomuza. Öncelikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın, çanta sokmayı unutmayın.
Onu eve götür, bırak oraya.
Büyük olan büyük. kırk tane şey koymuş içine. Amına koyduğum ya.
Lan götürürsün onu, götürürsün. Dikkatli git.
Sakince bak, buradan hiç minyon kaçırmayacağım, izle.
Bir tane kaçtı.
Ben topum.
Al ablası. Ben biliyordum ya.
Yediğim vuruşu gördün mü?
Ya kesin bu kız işte bu bu. Kesin o uğursuz uğursuz. Her yer pis pis pislik içinde her yer.
Bu hangi oyun lan?
Allah Allah, nerede acaba ya?
Körüm ulan ulan. Körüm.
Ya yeter.
Atıyorum. üç, iki, bir attım flash'ı sola.
Bir tane sola molotof attılar abi.
Sola yatırıyor mu?
Sola nasıl yatıracağım? Öyle bir şey yok be.
Ee, ben bir şey yapmadım ki. Sen de o cesaret yok kaşar. Ananı sikeyim. Özür dilerim. Ben vurmaz diye bekliyordum ya.
Bu ne lan?
Ya şu The Walking Dead'i göstermeyin. Gözünü seveyim ya.
Bu gibi bölümlerin <laughs> devamını
Chat başlıyor amına koyayım.
Emir şu mavi kulemsi şey var ya.
Sana girsin.
Ay aa.
Lan çık çık oğlum.
Gelmek istiyorsan.
Oğlum Ferit abi kendini artık yani frenliyor, fark ettiniz mi? Ferit abi ana bacı bırakmıyordu eskiden bu durumlarda. Bu adam harbiden kendini düzeltti oğlum. Harbi bak hani yine ediyor. Ama bir nebze de olsa artık yani frenliyor kendini. Helal olsun
iki yüz bin like alırsam iyi olur.
Ya şu adama da YouTube'dan mı artık bu nereden bir şey hani Twitch'ten artık oldu. Yine nereden istiyor? YouTube'dan mı istiyor? Instagram şu adam bir vallahi bir yapın şunu, sussun şu adam artık ya. Susmuyor amına koyayım. Ne istiyor bu yine? Abonelik mi bu? Oğlum şunu vallahi sussun ya. Doymuyor vallahi doyumsuz ya.
Allah
Altıma sıçtım. All-Star'ım oğlum ben. Ha. Ulan!
Ben gökten yemişim arkadan.
Abo! <laughs> Ha inerken mi şey kalkacağım acaba? Aynen amına koyayım ya. <laughs> E, yedik biz oğlum, All Star gelirse biz bitiyormuşuz.
All Star'ım oğlum ben.
Ha, Thresh geldi. Tamam, izle double kill'i.
Oy. Oy.
Ya Thresh ananı sikerim seni. Orospu'nun çocuğu.
Okay, let's go. Hop, buradan indik mi?
O ne, kamerada niye yarrak yemiş gibidir? <laughs> Affedersiniz ama yani. Bu ne harbi, niye öyle duruyorsun? Bu ne oğlum, buna bir saçını başını bir düzelt, öyle bir yayın aç amına koyayım, ne yapayım? Bu ne? Hadi lan.
Let's go. Hop, buradan indik.
Vallahi dur göstereyim. Bak bak. Bir saçını bak. Be- oğlum benim gibi yakışıklı olun lan azıcık bir öz... Kardeşiniz bir özenin lan biraz. Poğaça bu ne? <laughs> Abi ben yanlışlıkla abone oldum, iade eder misin? Yaz bana, iade edeceğim Discord'dan, söz.
Arka...
Oğlum ya.
Ne geliyor, ne geliyor? Ananı avradını.
Nerede? Nerede? Vurmuyorsun ki zaten. Ne yapıyorsun Emir? Ya Emir Allah belanı vermesin. Bir dur. Bir dur şurada bak, bir dur.
Bu hangi oyun lan?
Ya bir dur, bir dur. Ne olur bir dur bak, bir dur. Geride dur.
Çıkış kapı kapı. Oh! Lan siktir amına kodumun çocuğu seni. Ya bu ne gereksiz bir oyun ya. Çok gereksiz oyun ya.
Ragıp abi. Ep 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 ep. Şimdi aynı şekilde geri. Ep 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 ep.
Oğlum benim oyun çıkmış amına koyayım, söylemiyorsunuz hiç.
Ep ep ep. Müthiş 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 müthişsin müthişsin.
Yorgunluk, açlık. Değil mi? Ananı avradını sikeyim ya. Ya gerçekten yeter ya. Bu shop ben bir iki haftadır yayınlarda söylemiyorum. Bu tamamen shop. Al amına koyayım. Her gün bir dert. Shop baba.
Anasını sikeyim ya. O hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Evet YouTube severler. elli bin like gelirse.
Baba şu... Tamam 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 buldum. Dostum yol aç, beş sıfır dört yazmalıyım. Cellat mı gel?
Araba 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 ay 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 bu ne bu ne bu ne? Nöbetçi senin yüzünden ekranım bozuldu. Sen ne
Cellat mı geldi?
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi? Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? Söyleyin bana. Cellat mı geldi?
Söyleyin bana.
Arkadaki ölmemiş bu arada.
Şimdi öldü.
Lan.
Ne? Kanka ben ölmeyeyim ya.
Lan keşke Ferit abinin sesi öyle olsa değil mi böyle?
Gel lan buraya amına koydum. Ağzına sıçacağım. Eşek sıpası.
Lan.
Oğlum kim geliyor bana ne? Her şeye ping atıyorlar, çıldıracağım ya.
Onları tabaklara koy. Tabakta olmayan bir şey koyma hiç.
Aa, tabak nereden alınıyor peki?
Mahvolduk.
Bu hayat beni yordu. Ben yoruldum hayat gelmem üstüme. Aa, ulan götüme giriyor az daha kolçak.
Ananı sikeyim ya. Bir sikimde doğru gitsin ya. Bir sikimde doğru gitsin ya.
Hey, hey.
Bu ayrım burada ne işi var ananı sikeyim ya.
Ekrandaki ayıyı da çek abi. Tamam çekiyorum. Tamam şimdi güzel oldu mu?
Beni düzecek var mı? Beni düzecek var mı arkadaşlar? Cyber yapma Cyber.
Evet şurası.
Ana.
C dörtlü ki bak patlamıyor. Güvenen gelsin. Bana güvenenler buraya gelsin. Güveniyor musunuz bana? Vay. Öyle. Vay. Vay amına koyayım.
Ananı sikeyim nasıl patladı bu?
Yeni geldi ananı avradını ya. Yeni geldi ya. Vereceğin küçük bir yemeği hak ediyorum.
Vereceğin yaramı yani.
Bak gerçekten söveceğim ama biraz önce verdim. Bu şey miydi? Küçük bir yemek. <laughs> O yüzden mi böyle bir şey? Ya.
Geçen geçen
Küçük...
Şerif kim Şerif?
Birileri kapıyı açıp kapatıp
Aa biz de oynayak lan bunu. Var mı lan bende Gmod Murder oynayacak arkadaşım chatte? Bunu biz de oynayalım ya. Bunu oynayalım oynayalım bunu. Harbi. Bunu harbi bir ara oynayalım. Tamam bu hafta bunu da... Aa bu hafta Gmod R P oynayacağım ben. R P'ye aldılar beni de. Haberiniz olsun. Cuma günü müydü lan? Bugün günlerden ne? Salı. Aynen cuma günü. Dur amına koyayım bir ortalığın bir amına koyayım bir dur.
Oğlum Hakkı nerede?
En üstte.
Aa burada! Ananı avradım, beni yakalayacak, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı.
Güzelliğim nereden gelsen? Bakın kim geliyor.
yirmi üç küfür mü ettim?
Ye ye aman oğlum.
Nerede küfür ettim lan?
Boş adam Burcu Hasan.
Yengeç tam bir normie değil mi abi?
Senin amına koyarım.
Ben değilim. Evet ben değilim zaten.
Yarramın başı.
Evet, az önceki umarım kötü klipler vermemişimdir. Çünkü bazı yerlerde yerlerde süründüm. Şöyle mermiden kaçtım ya. Şöyle mermiden kaçtım abi. Üç tane mermiyi bacak aram. Böyle saçmalık olmaz.
Bir tane kalmıştı.
Bu arada benim YouTube kanalda G T A Speedrun şeyi var. Kanka istersen bir bakabilirsin orada yani.
Gel lan!
Bir saatte bitiriyorum.
Gel! Gel lan!
Abi eko var.
Amına koyarım seni. Gezemem abi, çok korkuyorum, anlamıyorsunuz beni. Her yerimden yaş geldi.
Eko var.
Gelme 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 gelme. Sikerim senin orospu.
Doğru değil mi lan, Verify'da aldın? Verify aldık aldık. Oğlum bak sikerim senin belanı, ver o geri Verify'da. Dodo Dodo sen beni biliyor musun? Sen beni biliyor musun? Sen beni tanıyor musun? Sen beni tanıyor musun? E tamam o zaman, tamam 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 tamam.
Ben seni şimdi bir şikayet ettim, aklın başına gelsin senin.
Ne yazar lan? Sen ne yazar lan? Lolottan yazar! Delirttim, kapattım, bu bugün uyuyamaz sinir.
Amını siktimin salağı. Bana geliyorsun, ne soruyorsun? Şamarı yiyeceksin şimdi benden.
Oğlum sesler bozuk geliyor lan. Oğlum ben harbi ters mi taktım amına koyayım?
Siktir git çık hayatımdan oğlum, sevme beni diyorum ya. Aynı orospu çocuğu yazıyor bir de yayının başından beri aynı adam yazıyor. Beni sevme ya. Devam devam devam.
Süngerleri ters takmışım.
Tarafta Gökhan Gönül şimdi bastı pası seni Tuncay Şanlı. Gol gol gol.
Güzel güzel güzel. Öyle editçiler artsın mı amına koyayım harbiden ya. Yok baba, yapan yok yok. Millet tok ya galiba. Ne yazdım lan? He şimdi geldik deliye.